Doğru mudur?
Doğru hocam.
Peki vaktinden önce hırsıza kaptırmamak için vaktinden önce olmamış, kauçuk gibi sulanmış, çürüyen ve 10 liraya 15 liraya pazara satan vatandaşımız hangi ahlaki değerde oluyor?
Yani onların da bunu yapmaması gerekiyor hocam.
Abi yapma, böyle bir şey var mı? Bakın ondan sonra Kenya avokadosu deniyor.
Hasat.
Senin avokadonun önüne geçiyor. Peru avokadosu önüne geçiyor. Bakın yine söylüyorum ben. Eğer hasada dikkat etmezseniz, bakın üzerine basa basa söylüyorum. Hasada dikkat etmezseniz kapınızın önünde avokado ağacı varken Migros'tan, Carrefour'dan, Metro'dan gidip ithal avokado alırsınız. Kenya şey avokado. Niye biliyor musun? Ya hocam sen hayal kuruyorsun bana sallıyorsun diyenlere şunu söyleyeyim. Bu ülkede zamanında yerli üretim arabalar varken ne adı çıkıyordu biliyorsunuz, hani arabalara atlar, eşekler affedersiniz yiyor diye.
Evet.
Gidip herkes neydi? Mercedes, BMW almaya çalışıyor.
Evet doğru hocam.
Niye? Daha konforlu, daha sağlıklı.
Daha iyi.
O zaman şu var. Ben kauçuk gibi bir meyveye 8 lira 10 lira vermektense giderim ithal Peru avokadosuna, Kenya avokadosuna 15 lira veririm. Adam gibi avokado yerim hiç olmaz.
Hocam.
Yani şu var. Bakın söylediğim şey şu. Üreticiyseniz, bu ülkeyi seviyorsanız, bu ülkenin vatandaşını seviyorsanız, ben kendi yemediğimi başkasına satmam diyorsanız hırsız falan değil. Sizin hiçbir şey onu satmaya sizi yönlendirmemesi lazım.
Yani hocam hasat zamanına dikkat edelim.
Hasat zamanı belli.
Şart ne olursa olsun.
Yurt dışında bir kıstas getirmişler. Maalesef bizim ülkemizde yok. Bakın bir türlü haller düzene girmedi.
Hocam bizim birliğimiz var avokado.
Toptancılar düzene girmedi. Söylüyoruz diyor kalıyor. Söylüyoruz diyor kalıyor. Olmayacak abi. O ürünü kimse almazsa vatandaş o ürünü ne hırsız çalabilir ne vatandaş götürüp satabilir. Ya şu dönemde bakın asıl dönem ne biliyor musun? Şu anda bacon'ın toplama dönemleri 3 aşağı 5 yukarı yeni başlıyor. Zutano yeni başlıyor.
Doğru.
Etincir yeni başlıyor. Bizde bitti.
Bitti hocam, evet.
2-3 ay evvel bitti. Fuerte'yi bakın benim ilk geldiğim zaman Fuerte normalde Şubat Mart ayında hasat edilen bir çeşit diye benden ısrarla Fuerte isteyip hatta bunun için coğrafi işareti aldılar. Bütün Alanya ve Gazipaşa'lara söylüyorum bakın onun coğrafi işaretini imzalayan da benim.
Evet hocam biliyorum ben. Hı-hı.
Ha babam bunu söylüyorum.
Evet.
Yani bu kadar da şunu söyleyeyim. Siz Fuerte'yi tutup bundan 2 ay evvel 1 ay evvel bitirdiniz. Hatta şu anda da en son sürünenleri marketlerde geziyor.
Evet.
Ya iddia ediyorum marketten bir tane avokado alıp yemedim ben ya.
Niye hocam almıyorsunuz?
Abi yani görüyorum abi onun kalitesiz olduğunu görüyorum.
Hı hı.
Ya bana şunu kimse şunu söyleyemez. Bakın İsraillileri getirdim. Buradaki en tanınmış firmalardan bir tanesi gezmeye gitmişler avokadoyu. Adam siz bunu mu yiyorsunuz diyor ya.
O kadar yani hocam.
O kadar ya. Hakikaten adam şöyle suratı şöyle. Bunu mu yiyorsunuz diyor ya.
Bunun nesini yiyorsunuz diyor ya.
Hocam siz diyorsunuz ki takvim belli. Hasat ama buna uyulmuyor.
Abi takvim belli, bilimsel etik de belli.
Uyulmuyor ama.
Bakın bilimsel etik belli. Kuru madde oranlarının has için söylüyorum. Kuru madde oranlarının %21-22.
Evet.
Yani o da yılı devretmesi gerekiyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet hocam.
En erken hasat edilse dahi kalitesi düşük olduğu için onu da tavsiye etmiyorum. Bakın bazen çok erken hasat edilecek duruma geliyor. Hasın normalde şu anda bile alsanız yumuşatsanız yeni ama meyvesi küçük. Benim düşünceme göre hası bir kere yılı devretmesi gerekiyor.
Evet hocam.
Fuerte'nin daha zamanı var. Hatta şu anda son dönemlerini yaşamış olması gerekiyor. Zutano Bacon Ettinger'ın.
Bacon'ın, Ettinger'ın.
Ama diyor ki hocam bana resim gönderiyorlar. Ekim ayında çatlamış bacon resimleri. Bu normal değil abi.
Evet hocam.
O zaman bunda bir sıkıntı var. Bana çünkü 300 grama çıkmış bacon'ı gönderiyor ve çatlamış.
Var hocam.
O zaman bakımında bir sıkıntı var.
Var hocam, evet.
Sulamanda bir sıkıntı var.
Zutano değil de Bacon'da çok çatlama oluyor hocam.
Abi bunda sizin bakımda bir sıkıntı var.
Hı.
Bakın periyodik olarak ben değil 20 senelik araştırmalar ve yurt dışında da baktığınız zaman bacon yurt dışında da bakın bacon'ın 3 aşağı 5 yukarı kıstasları belli. Yani bacon'ı neredeyse Ekim ayında hasat etmeye çalışıyorlar. Çünkü diyor ki Kasım ayına gelmiyor hocam, çatlıyor diyor. Bunda bir bakımda bir sıkıntınız var.
Bakımda yani iyi mi bakılmış, kötü mü bakılmış anlamında.
Ha ben onu söyledim de arkadaşlar üzülmesin diye çok iyi bakmışsın diyor.
Çok iyi. Peki hocam. O zaman bu hasat konusuna önem vereceğiz. Bir şekilde çözmemiz gerekiyor.
Abi kuru madde yağ oranlarını %8, 10 hatta onu geçmesi garanti alınır. Kuru madde ve yağ oranı. Yağ oranlarına bakmak zor. Arkadaşlar bakamazlar. Biraz laboratuvar şart. Ama kuru madde çok kolay. Kuru maddeyi alıyorsunuz bir tane cam bir kap. Herkesin elinde mikrodalga var. 10 gramı sokuyorsunuz. 10 gramın ağırlığı var. Sokuyorsunuz, suyunu uçuruyorsunuz.
Evet hocam.
Sabit kaldığı zaman eğer kuru madde oranı içerisinde uçan su miktarı eğer %20 kadarsa, özür dilerim %80 kadarsa, %80 kadarsa kuru madde oranı, geriye kalan uçan su miktarı %80 kadardı.
Evet hocam.
Kuru madde %20 kaldıysa evet diyorsunuz, tamam bu olmuş.
Uygundur. Uygundur.
Yani kuru madde oranlarının %20 civarında, 21-22 civarında olması gerekiyor.
Peki hocam. Önemli bir konuyu konuşmuş olduk. Şimdi gelelim. Biz şu anda gösterelim. Hocamın bahçesindeyiz. Burası açık havada avokado yetiştiriyor. Bir de hocam bunun kapalı alanda var. Serada işte net sistemi var. Sizin çok hani bahsettiğiniz konuşmalarımızda. Ülkemize son dönemde muz bahçeleri para etmediği için sökülüyor. Muz seraları, işte sebze seraları sökülüp avokado çok para ediyor, mango çok para ediyor diye bu tür yönelimler başladı. Sizin bu konudaki yorumunuz ne hocam?
<laughs> Ya şimdi ne diyeyim bilmiyorum ki.
Evet.
Şimdi diyeceğim ya bir şeyler söyleyeceğim, ama Kimseyi de kırmak istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğiz hocam. Bir yerden başlıyoruz. Evet.
Hele mesleğimin, devletteki mesleğimin sonlarına gelmiş bir insanım.
Evet.
Her ne kadar görüntüm belki insanlara yanıtsa da ben 50 yaşına merdiven dayamış.
Hocam
Emekliliği yakınmış, kimseye gider ayak, kimseyle küs, kimseyle dargın, kimseyle kavgalı gitmek istemiyorum ama bazen de diyor ki hocam kavgayı doğru, neyse doğruyu söyleyeceksin deyince o zaman doğruyu konuşmamız lazım.
şimdi siz söyleyeceksiniz. Siz de söylemezseniz kim söyleyecek hocam?
Şimdi şöyle bir şey var.
Buyurun.
Şimdi şöyle bir şey var. Bakın sera %75-80 yurt dışından plastikleri, hatta özel kullanılan demirleri bile, ben nikelaj demirleri bile ithal olduğu söyleniyor.
Evet hocam.
Yani Ukrayna'dan, oradan, buradan, Romanya'dan bir yerlerden geliyormuş veya başka bir yerden. Şimdi bu kadar 400-500 milyona sera yapıyorsanız buna değer bir şey ürün olması lazım. Bu değer ürünlerin içerisinde hesabınızı yapacaksınız. Muzun hesabını yapacaksınız, mangonun hesabını yapacaksınız, pitayanın hesabını yapacaksınız. Avokadoyu sokmak istiyorsunuz, avokadonun da hesabını yapacaksınız.
Hocam
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bana sloganlarla kimse yaklaşmasın. Yani abi ya şimdi şöyle bir şey var Turgut Bey.
hesaplar yapılıyor hocam şu anda. Hı, buyurun.
Ya bir ürünün Migros'ta fiyatı 20 lirayken tanesini 150-200 liraya Gazipaşa satan bir vatandaşın ben tanesini 150-200 liraya sattım lafını veya sözünü siz baz alamazsınız.
Zaten siz diyor araştıracaktır mutlaka hocam. Hı.
Yani bu şu var. Bir yerde balın kilosu 2,5 milyarken ben bütün balları 2,5 milyarlık bal olarak görmem mümkün değil yani.
Evet. Değil.
Yani şimdi şöyle bir şey, çok özel bir şey olur. Özel bir müşterisi olur. Abi ona 10 değil 20 verir. 20 değil 50 verir. Şimdi Türkiye'de şu günün şartlarına göre düşün. Bir ürünün hangi ürün olursa olsun, tropik ürün dahi olsun, tanesini 25-30 liranın üzerine çıktığı zaman bu ürünün müşterisi özel ve tüketen insan sayısı 85 milyon insan da %yarıma düşer.
Evet hocam doğru.
Siz neye, kime göre üreteceksiniz? Onun hesabını yapacaksınız.
Peki o zaman Serada
Yani şimdi seraya yapacaksanız bir kere şunu dese, bana tanesini 100 liraya, 120 liraya, 150 liraya dönümden 1 milyar, 2 milyar, 3 milyar gibi afaki rakamlar söyleyerek milyon diyorum abi.
milyon.
Çünkü artık oraya kadar dayandı.
İşte milyon. Evet 1 milyon.
Ben de şunu söylüyorum. Eğer ülkede bu paralar kazanıyorsa ben iddia ediyorum abi. Buradaki arkadaşlara söylüyorum. Elinizde ne? Bundan muzdan kazanıyorsan muzdan. Mangoda kazanıyorsun 1 milyon, 2 milyon eğer seradan kazanıyorsan hepsini sökün.
Gerçekliği varsa
Ben diyorum ki devlet bütün turizm alanlarını iptal etsin. Her tarafa sera yapsın, o ürünü yetiştirsin.
ya dönümünden 1 milyon alınan bir ürün varsa onu dikin diyorsun.
Abi ben öyle söylüyorum.
Anladım. Anladım. Peki
Ama yarının garantisi varsa, yarından sonrasının garantisi varsa, öbürsünün günün garantisi varsa. Yani şimdi bir dünya gerçeği var. Dünyada İngiltere pazarını düşünüyorsun, kilosu 2 dolarlık bir ürünü siz Türkiye'de de söylüyorsunuz ki tanesi 2 dolar.
hocam mango için mi konuşuyorsunuz bu arada?
Hepsi için.
Hepsi için. Hı.
Yani genellikle şunu söylüyorum.
Ha, yo, genelleme için diyorsun.
Avokado için de söylüyorum. Bana avokadonun kilosu 25 lira dolar diye Yeni Zelanda'dan yayın gönderip size. Ya ben şimdi avokadonun kilosu 25 dolar diyebilir miyim?
Diyemeyiz, mümkün değil hocam.
Olmaz, mümkün değil yani.
Hocam.
Ama ben bunu satarken söylerim.
Hı hı.
Pazarlarken söylerim. Bana Rusya'dan, şimdi Rusya'dan çok özel bir müşteri olur. Tanesini 50 liradan alıyormuş benden derim. Ama bugün var, yarın yok. Herkes mango yaparsa onun paranın şey var mı? Muz niye 2 sene evvel kıymetliydi? Çünkü muz üretim alanları şu anki mevcut alanların %30'u kadardı belki.
Evet.
Ne oldu? Muz üretim alanı artınca otomatik fiyat düştü.
Hocam peki avokadoya gelirsek, serada avokado.
Avokado serada olur ama şöyle olması lazım.
Olur. Olur diyorsunuz.
Olur ama aması da var.
Aması. Neymiş aması hocam? Buyurun.
Aması şu.
Hı hı.
Normal bir serada avokado, hatta tropiklerin hepsinde fungus hastalıklarına çok ciddi bir şekilde namzet, çok ciddi bir şekilde hassas hale geliyor serada. Nemli sıcak ortamlarda. Bunu havalandırırsanız bitkiyi de, şu bitkiyi dışarıda 15 metre olan bitkiyi de 7-8 metrede, 6 metrede tutar. Seranın yüksekliğinde 7-8 metre muz serası gibi yaparsanız, üstünde açılı kapanı sistemle, havalı sistemle yaparsanız burada olur. Bir de en önemli şey şu. Bir kere seranın üzerine, mesela şunun hesabını hiç kimse yapmıyor tropikallerde.
Buyurun.
Ya siz şimdi sera yapıyorsunuz. Muzda görüyorum ben. Haziran ayından itibaren üzerine üstü beş örtüyorsunuz.
Evet.
Gölge tozu atıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? %85-90 bitkiyi şey hale getiriyorsunuz. Güneş görmeyen bir hale getiriyorsunuz.
Güneş görmüyor hocam.
Ya o bitki temelli, ince, uzun büyüyor.
Evet.
Şimdi Pinkerton'un seradaki halini görüyorsun değil mi? Kavak gibi gidiyor.
Gördüm. Evet hocam.
Bağladıkça gidiyor.
Gidiyor.
Şimdi bazı arkadaşlar <laughs> kızacaklar beni ama isim de vermeyeyim.
Evet.
Diyor ki tepesini kesince diyor düzeliyor hocam diyor. Ya tepesini kesince diyor Pinker.
Var hocam bak.
Ya tepesini kesince Pinkerton ağlayan ağlayan salkım söğüt gibi üst üste biniyor dalları.
Kendi böyle aç. Evet. Doğru.
İçeriden dışarıya doğru kuruyor bu sefer de.
Hı hı.
Yani şimdi şu var, maksat dalları. Ha diyor ki hocam telli terbiye sistemi. Ya tamam, telli terbiye sistemi deneyin. Üzerine sera deneyin. Ama avokado için şey şu. Bir kere dondan, doludan, güneşten, soğuktan korumak için sera, seracılık, örtü altı net sistemleri artık meyveciliğin tamamına girecek. O artık gözüküyor.
Evet. Evet hocam.
Çünkü şu var. Ben şu anda bunları Allah'a emanet tutuyorum.
Doğru.
Yani çünkü bu neye benziyor biliyor musun? Sıfır bir arabayı alıp bunu demin Elon Musk'tan örnek verdik meşhur olduğu için 7-8 trilyona 10 trilyona adamın arabasını alıyorsun.
Evet hocam.
Sonra evin önüne geliyorsun. Parkın yok. Ondan sonra sitenin parkı yok. Senin şahsi parkın yok. Yola bırakıyorsun. Ne yaparsın? Sabah her alarm öttükçe penceredesin de.
Bir bakarsın, evet hocam.
Korkudan uyuyamazsın.
Yandım Allah diye bakar adam. Evet doğru.
Her geçenin bir tane şöyle camla, şöyle anahtarla çizmesine kadar bir hükmün olur.
Evet.
Şu ağaçlar şu anda bu kuşu Allah'a emanet geçecek.
Hocam bir şey sor. Bu
Eğer siz bunu inisiyatifi kendi üzerinize almak istiyorsanız net sistemi, sera sistemi yapacaksınız ama şu var. Sera sisteminin yazın 35 derecenin üzerine çıkarmayacak şekilde serinletip kışın da sıfırın altına indirmeyecek derecede O ısıyı muhafaza etmeniz gerekiyor.
Hocam arı da lazım o zaman değil mi?
Arı da lazım.
Yani.
Çünkü seranın üstünü açmasının sebebi şu. Özellikle seranın açılır kapanır sistemler seralarda bir kere Şubat'tan Haziran'a kadar neredeyse de Ekim'den şu dönemlere kadar, hatta bu dönemlerde bile şu rüzgar hafif estiğini düşünerek söylüyorum. Açık kalmasında fayda var. Niye biliyor musun? Bunlar güneşi görmek istiyor.
Evet.
Bakın güneşi görmezse seranın içerisinde olacağı sürgünün gelişimi bu.
Su sürgünü dediğimiz o herhalde değil mi hocam o?
Sürgünün gelişimi bu.
Evet.
Eğer bakın güneş görürse de böyle büyüyecek.
Şöyle.
Siz böyle mi büyümesi istiyorsunuz, böyle mi büyümesini istiyorsunuz?
Ben böyle tercih ederim hocam.
Bu meyveye dönüyor. Bu tamamen bakın görüyor musunuz? Hiçbir göz yok.
Hiç yok hocam.
Görüyor musunuz?
Evet.
Yok.
Hocam peki serada avokado belli şartlarda olur diyorsunuz.
Ama şu var, bitki besleme, sulama, gübreleme, budama o kadar kontrolü yapacaksınız ki. Bakın iddia ediyorum. Bakın çok samimi söylüyorum. Şu anda serada avokado yapabilecek teknik donanımlı bir tane arkadaşımız yok.
Nasıl yapacağız peki o zaman?
Abi hayal satıyorlar herkese. Ben bunu söyleyince hayal satıyor. Ya Süleyman Bayram olarak ben bunun garantisini veremiyorum. Hocam sen gel bak dediği zaman bunu biliyorsunuz, siz de şahitsiniz. Ben bunun garantisini veremiyorum.
Evet biliyorum hocam.
Çünkü niye? Yaşanmış bir örneğim yok. Bir 15 yılım yok. Halbuki şu anda millet hani meşhur diyorlar ya avokadoyu seraya sok. Ben bunu 20 sene evvel soktum. Siz de gördünüz değil mi resmi?
Gördüm, fotoğraflarını gördüm hocam.
20 sene evvel soktum. Hatta şunu da söyleyeyim. 5 yaşındaki bitkim bu boydaydı benim.
<laughs>
Yani herkesten daha iyi de tuttum ben.
Ne oldu?
Herkesten daha iyi bodurda tuttum. Ama şu var.
Ne oldu hocam?
Domates serasıydı. Mızrak çuvala sığmadı.
Yüksek sera.
Çünkü niye? Çok etkilendim. Sıcaktan çok etkilendim. Soğuktan çok etkilendim. Bir de devlet sektörü yazın, kışın bakacak adam bulamadım ben.
Doğru. Doğru hocam.
Yani şimdi arkadaşlar seraya avokadoyu sokuyorlar.
Evet.
Resimlerini de çekiyorlar. Pinkerton resmi oluyormuş. Sonra ne oluyor?
İmkan.
Hepsini tavana değmiş.
Evet.
Tavanda diyor ki gerekirse sökeceğiz serayı. Böyle bir üretim var mı ya?
Evet. Öyle şu anki şey hocam. Diyor ki gittiği yere kadar gitsin sonra sökeriz.
Ama bu bir strateji değil ki.
Doğru.
Çekin yukarıya söktü ama yan tarafı kaça kaç diktin? Seraya sığdırabilmek için 3'e 1 diktin. 2'ye 2 diktin. Ya içinde gezemiyorsun.
Hocam peki serada avokado için alternatif ürün var mı sizin söyleyeceğiniz?
Abi yeni özellikle dik büyüyen, dikey büyüyen bazı çeşitler var.
Evet.
Maluma gibi, Cem gibi, Lampas gibi. Bunlar serada iyi performans vereceğini düşünüyorum. Ama şu var, yine söylüyorum. Bu iş teknik, çok teknik çalışmayı gerektiriyor.
Ekip de gerektiriyor o zaman.
Ama şu var, muazzam bir fayda tabii. Ama muazzam, bakın iddia ediyorum. Serada 3 ton, 4 ton almak hayal değil artık.
4 ton.
Hayır, düzgün olursa. Çünkü niye? Bakın şurada bitki, benim şu bitkim önümüzdeki sene 50 meyve veriyor. Ama sıcaktan, soğuktan, doludan etkilenmemiş olsaydı tam istediği yerde belki 150 meyve verecek.
Çok rahat verir hocam. Yani o zaman serada avokado olur.
Sera'nın avantajları da var, dezavantajları da. Avantajı şu, sera doludan koruyor, rüzgardan koruyor, güneşten koruyor, her şeyi koruyor ama serada şöyle bir şey de var. Mesela hesap kitap.
Tamam buyurun hocam.
Artık şu Bu bitkiyi ben kışın suluyor muyum burada?
Suluyor, sulamıyorsunuz. Açıkta sulayacaksınız.
Ama serada demek ki kış sulamasında kimin becerisi var? Ya şunu söyleyeyim ya, bu noktada sıfır becerisi olan arkadaşlar bunu düşünüyor ya.
Evet.
Kışın bu bitki ne kadar su istiyor?
Hesaplama yok.
Yok abi.
Yok.
Ya böyle bir durum var mı? Ya bunu çok rahat söylüyor bir de insanlar ya. Ben bunu söylüyorum ya arkadaşlar. Bu kadar kolay değil. Şimdi dün 10 dönüm sera yapmaya gelen arkadaş ki o kadar rahat inandırılmaya muhtaç ki. Olur dediğim zaman oluyor, olmaz dediğim zaman olmuyor. Niye Süleyman Bayram olur dedi olmaz. Ya Süleyman Bayram olur dediğinde de bir olurun bir dolduruyor altını. Olmaz dediğinde olmazı dolduruyor.
Hocam siz şartlı şartlı evet diyorsunuz.
Bakın şu anda şunu söylüyorum.
Evet.
Şartlı evet ama çok iyi bir teknik beceri gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Kışın sulamada o dönemsel olarak bazı dönemlerde stratejik uygulamalar yapması gerekiyordu. Bunu da bilimsel içeriği olan, bu işten anlayan arkadaşlar. Mesela su stresine sokmak.
Evet.
Özellikle belli dönemlerde bitkiyi yavaş yavaş sulama aralığını azaltıp belli bir noktadan sonra tamamen ama öldürmeden bitkiyi tamamen psikolojisini, tamamen fizyolojisini bozmadan yavaş yavaş da ondan çıkarmak gerekiyor.
Evet. Hocam hı hı.
O zaman ne oluyor? Su stresine giren bitki göze, tomurcuğa ve meyveye doğru yönelim oluyor.
Hocam şimdi çok fazla ben videolarda çekiyorum ya Serada avokado konusunda. Çok talep var. Yapmak isteyen var. Siz dediniz ki bilimsellik ekip lazım. Peki bu ekip var mı şu anda bizde? Yani bunu bilen, araştıran, bu bilgiyi kaynağa verecek.
Valla Turgut Bey, bakın yine söylüyorum.
Hı hı.
Siz benim şahitsiniz. Siz konuşmalarıma da şahitsiniz, yazılarıma da şahitsiniz.
Evet. Evet.
Kimle nasıl konuştuğumu da biliyorsunuz.
Biliyorum.
Ben nazlı bir adam da değilim. Bakın siz de tahmin ediyorum 2-3 saattir arazide çekim yapıyorum.
Evet. Evet.
Belki 15-20 dakikaydı.
Çekim yapıyoruz hocam.
Buraya kadar geldi. Şunun için söylüyorum.
Sağ olun.
Bana anlat denilen yerde anlatıyorum. Ama şu var. Gittiğim ortamlarda çok saygısızlık da görüyorum. Ben şunu söylüyorum. Ya birilerini yetiştir. Bu işi öğret dediği zaman elimiz dilimiz döndüğünce her şeyi bildiğimizi iddia etmiyoruz. Biz de tecrübe edeceğiz. Biz de öğreneceğiz belki ama bir şeyler öğretebiliriz. Ama şu var. Size saygılı davranmazlarsa, seni bir konuşmaya çağırıp sana bir kürsü vermezlerse, seni bir yere çağırıp hocam kendi imkanlarına gel derlerse, bir yere gittiğim zaman kendi imkanlarımla otelinde kalıyorsam, kendi özel arabamla gidiyorsam, ondan sonra işi bittikten sonra kimse seni uğurlamaya, kimse seni salavatlamaya çıkmıyorsa ve bunu da maalesef en fazla da bu bölgede yaşıyor.
Evet hocam.
Ya insan bir saygı gösterirse birilerine, biz de bir şeyler öğretmeye hevesli insanlarız. Bakın belki dediğim gibi 15-20 dakikanın saatlerce konuştum. Herkes tek başına verdiği avokado seminerini Tarım İl Müdürlüğü'nde ben tek başına 25 saat verdim.
Var hocam. Videolarınız var arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz internet ortamında o zaman.
Ama insanların sizden bir şey öğrenmeye hevesli olması lazım.
Hı. Evet.
Ben de bir şeyler öğrenmeye hevesli. Ben yine söylüyorum bakın. Ben kimden ne öğrendiğimi de söylüyorum. Bana Trapline dikimi bir doktor arkadaş Güney Afrika'da var hocam araştır dedi.
Evet.
Ondan öğrendim.
Evet.
Zeoliti bir avukat arkadaş. Hocam Bak dedi, zeoliti biliyordum ama çok derinlemesine bilmiyordum. Ondan sonra cipsi mesela, cips kullanmayı.
Evet.
Cips kullanmayı şeyde literatürlere bakarak, ya biz de kendimizi geliştiriyoruz. Biz de öğreniyoruz ama şu var. Bir kere karşınızda bunu öğrenmeye hevesli insan, ama şu var. Vatandaş umurunda değil ki. Bakın şimdi şu var. İnternette şu sloganı yaz. Dekardan 500 bin lira avokadonu alıyorsun dediğin zaman telefonlarım yağar benim.
Diyor musunuz peki?
Ya ben bunu, yani şimdi ben bunu diyebilir miyim ya?
Diyemeyiz, evet.
Ama şimdi sloganlarla bitiyor iş.
Şu anda öyle hocam.
Yani bir sonuç yok.
Ha.
Ya şimdi bir şey var ya, bir ürünün sadece pazar fiyatından bir ürünün yetiştirilir mi ya? Ya ürünün içeriğini hiçbir şey bilmiyorsunuz. Sadece şu kadar gelir, şu kadar kazanç. Kimse olmaz dedi, sanki dünyayı keşfetti. Yalova'da diyor ki kimse olmaz dedi, pitaya yapıldı.
Avokado var.
Serada.
Avokado diyor hocam şimdi yalarda.
Bakın seraya avokadoyu soktuğunuz zaman domatesten hiçbir farkı kalmıyor.
Tamam.
Domates de sıfırın altında zarar görüyor. Domates de 35 derecenin üzerinde zarar görüyor. Avokado da 35 derecenin üzerinde zarar görüyor. Avokado sıfırın altında zarar görüyor. Seraya soktuğunuz zaman artık bütün meyveleri 3 aşağı 5 yukarı özellikle iklimsel ihtiyaçları birbirine eşit hale geliyor. Çünkü bitkiler için ideal gelişimi 15 ile 30 derece arasıdır.
Evet hocam.
10 dereceden sonra arı faaliyeti başlar mesela.
Yani bir bütün olarak sera işine bakalım.
Yani şimdi diyorum ki seraya soktuğunuz zaman artık sera bambaşka bir kültür.
Evet hocam.
Sera şu bitki bakın şu halde bu bitkiyi şeyde tutarsınız. Serada bu bitkiyi bu şekilde tutmanız çok zor olacak.
Hocam bir iki yaşında böyle gözüküyor. Ben gezdim.
Yani serada bu çünkü serada durmayacak artık.
Evet hocam.
Yani serada sürekli gaz fren, gaz fren şeklinde gitmeniz lazım.
Çok teknik danışmanlık lazım. Anladım hocam. Ve bilinçli yapmak gerekiyor.
Evet.
Yapabildiğimiz kadar. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Serada avokadoyu konuştuk.
<laughs> Çok sağ olun.
İlginiz için bakımı konuştuk. Çok sağ olun hocam. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam.